Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıtır parmak bonfile tarifini deneyeceğiz. Malzemelerden başlayalım isterseniz. 2 yemek kaşığı un, 2 adet çırpılmış yumurta, yarım adet ekmek. Benim ekmeğim yarımdan biraz fazla oldu. Bol malzemeli sevdiğim için. Tabii ekmekleri bu hale getirmek için de el blenderı bu şekilde ya da rondonuz varsa el rondosu da olur. Hani çok küçük ufalayabileceğine inandığınız herhangi bir mutfak aleti kullanabilirsiniz. Zeytinyağı yine 1 yemek kaşığı kullanacağız. Benim yine pratik kullanış şeklimle. Karabiber, tuz. Ana yemeğimizin ana malzemesi olan tavuğa geldik. Piliç parmak bonfile. Bu gördüğünüz gibi 616 gram ve kesilmiş bir şekilde. Yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Şöyle. Tavuklarımızı bir kaba alıyoruz. Sizin tabii daha geniş de olabilir kabınız. Hangisinde rahat ediyorsanız, eliniz hangisine alışıksa. Bunlara çok az bir yağ ekleyeceğim. Göz kararı. Normalde tarifte tavukların üzerine yağ dökülmüyor. Sadece ekmek yağ ile harmanlanacak. Yine tuzumu ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz. Ölçüsü normalde 1 çay kaşığı. Şöyle şuradan devam edelim. 1 çay kaşığı tuz. Yine göz kararı karabiberimizi ekliyoruz üzerine. Tarif bu şekilde ama eklemek istediğiniz baharatlar olursa ekleyebilirsiniz. Tarifin denemenin sınırı yok sonuçta. Hatta siz de denediklerinizi yorumlar kısmına belirtip benimle paylaşabilirsiniz. Geçelim ekmeğimizi yağlamaya. Şöyle bir yemek kaşığı gibiydi ama ben yine göz kararı kullanmayı seviyorum. Ama siz bir yemek kaşığı olarak rondodan geçirdiğiniz ekmekleri harmanlayın. Biraz yağlı ve tuzlu, hatta baharatlı yemeği çok seviyorum. Dediğim gibi yani ucu açık bir şey. Tarifin ölçüleri belli ama siz arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Damak zevkinize göre. Tamam. Bunu iyice karıştırdık. Bu şekilde olacak arkadaşlar. İyice yağ bulanmış bir şekilde olacak. Her tarafının yağı gördüğüne emin olun ekmeklerin. Hatta benim biraz iri iri kaldı. Tam iyi küçültemedim. Normali bir tık daha küçük yani bunun. Tavuklarımızı karıştıralım. Baharatlamıştık ve çok az bir yağ dökmüştük.
Şimdi tavukları en başa alıyoruz. Sırayla batırarak devam edeceğiz. Baharatlarımızı kaldırabiliriz artık. Bunlarla işimiz bitti. Şimdi tavuklarımızı sırasıyla un, yumurta ve ekmeğe bulamaya geldi sıra. Alıyoruz parmak bonfilelerden bir tanesini. İyice una buladığınızdan emin olun. Her tarafı unu görsün. Una buladıktan sonra sıra yumurtaya geliyor. Yumurtaya da bandırıp ve en lezzetli olan, piştikten sonra en lezzetli olan kısım rendelenmiş ekmeklere geliyor. Şöyle şu şekilde her tarafının yeteri kadar görmesi bizim için yeterli. Şimdi bunu airfryer'ımıza ekleyelim. Şöyle şu şekilde. Eşit bir şekilde dizeceğiz birazdan. Tüm tavuklarımızı airfryer'ın haznesine gördüğünüz gibi tek tek dizdim. Bu şekilde. Arkadaşlar üst üste olmamasına dikkat edin. Benim hepsi yan yana. Belki üzerine buladığım harçtan tam net seçemiyor olabilirsiniz ama yine de gözüktüğünü düşünüyorum. Üst üste olmamasına dikkat edin. Eğer o şekilde olursa pişmeyebilir. Büyük ihtimal üst üste olan kısımları pişmeyecektir. Eşit derecede. İsterseniz şimdi derece ve süre ayarına geçelim. Yavaşça kapağı kapatıyorum. Açıyoruz ürünü. Evet, açıldı. Bizden ilk önce ürün içerisindeki hangi malzemeyi koyduğumuzu seçmemizi istiyor. Buzlu patates, tatlı patates, şöyle balık, tavuk ve bütün tavuk, kiloyla olan tavuğu gösteriyor. Bizimkiler çıtır parmak bonfile olduğu için bunu seçeceğim. Bunu seçtikten sonra ısı ayarına geçiyorum. Şu butona tıklayarak derece seçmemi istiyor. Ben 200 derece seçeceğim. Çünkü yarım kilodan fazla yani. Az bir malzeme yok içinde. 200 dereceyi seçtikten sonra süre. Saat butonuna tıklıyorum. Şu şekilde. Yanıp sönüyor. Bu yuvarlak düğmeyi çevirerek süre ayarını seçiyoruz. Ben en az yarım saat seçmek istiyorum. Daha sonra duruma göre bakacağız. Süreyi ayarladıktan sonra şu şekilde orta düğmeye basarak başlatıyoruz. Sesinden de anlaşılıyor olduğu gibi başladı. Arkadaşlar 30 dakikaya mesela 15. dakikada kapağı açıp bir sallayabiliriz. Zaten kullanım kılavuzunda da o şekilde belirtiyor. İçerisine koyduğunuz malzemeleri mutlaka diyor 2 ya da 3 kere malzemenin yoğunluğuna göre bir çalkalayın diyor. Bizim maksimum seviyesinin çok çok altındaydı koyduğum ürün. Şimdi pişmesini bekleyelim.
16. dakikamızdayız. 16. dakikada bir açıp bakalım isterseniz. Oo. Gayet güzel. Üstü çok güzel kızarmış. Bir de altına bakalım nasıl acaba diye. Şöyle en başta yavaşça. Gayet o da güzel. Ben bu malzemeleri çevirmeye gerek yok diye düşünüyorum. Belki şuna vardır eğer gerek varsa. Bu da tam temas etmiyor diye. Bu da gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Ben çevirmeyeceğim. Boşa dışındaki harçlar dökülmesin. Hepsi eşit oranda pişmiş. Üzeri eşit oranda kızarmış. Altı da aynı şekilde. Eminim ki içi de gayet güzel pişti. 15 dakikamız kalmıştı. Gidişattan anlaşıldığına göre 15 dakikadan daha erken pişecek. Bir 5 dakika daha pişsin. 10. dakikada bakalım. Tadına bakalım. Ona göre ya kapatırız ya devam ederiz. Şimdi pişmeye tekrar veriyorum. Bir 5 dakika daha pişsin. 5 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, 10. dakikaya geldik. Bakalım nasıl olmuşlar, ne durumdalar. Bence gayet güzel. Hatta en üst kısımları yanmaya yüz tutmuş. Bir de tadına bakalım. Piştiğini düşünüyorum ama bir bakmak istiyorum içine yine de emin olmak için. Şöyle şu alttakini deneyelim. Oo, gayet güzel. Tadına baktım. Tadı gayet lezzetli ama birkaç dakikaya daha ihtiyacımız var içi için. Tekrar ben kapatıyorum Airfryer'ı. Evet, 4 dakika daha pişirdik. Şu daha önce kesip denediğimiz tavuktu. Yine ondan bir dilim, küçük bir dilim daha keseceğim. Şöyle, bu sefer evet gayet yeterli olmuş gibi gözüküyor. Bir de tadına bakalım. Gayet güzel pişmiş, yeterli, çok lezzetli. 26 dakikada falan pişmiş oldu. Dediğim gibi kullandığınız malzemenin azlık ve çokluk oranına göre pişirme süresi de haliyle değişiyor. Bu menünün yanına ben patates kızartması da eklemek istiyorum. Hatta patateslerimi hazırladım gördüğünüz gibi. Kanalımızda daha önceden Airfryer'da patates kızartması nasıl yapılır adlı videomuz var. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.